Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir ve günlerden cuma, haftanın son işlem günündeyiz değerli dostlar. Ee, kısaca piyasada neler oluyor hemen şöyle bir özetleyelim ve analizlerimize bu şekilde başlamış olalım. Öncelikle tabii ki Euro dolar paritesi. Geçtiğimiz gün Amerika tarafından kritik birkaç verimiz vardı. Bunların başında büyüme rakamları geliyordu. Ee, saat on beş otuzda gelen verilere baktığımızda da büyüme rakamlarının beklentinin altında fakat geçen ayla aynı geldiğini gözlemiş olduk. Yani bir azalım, azalma söz konusu değil, sadece beklenti karşılanmadı. Fakat onun dışında gelen diğer e, verilerin de pozitif olduğunu, o yüzden bir tezatla karşılaştığımızı da belirtmiş olayım. Bu da Euro dolar tarafında aslında hani dengelerin çok değişmediğini, bir yirmi iki civarlarında hala e, geniş açıdan baktığımızda e, devam ettiğimizi görüyoruz. E, yani bakın mesela şundan bahsediyoruz aslında. E, bakın şu bölge bir orta çizgimiz, bir yirmi iki e, seviyesinin biraz daha e, üzeri gibi bir şey bu civarlar. Ve yani fark ettiyseniz bu seviyenin hemen üzerinde bir bölgemiz var ve hemen altında bir bölgemiz var. Bu bölgelerde gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz ve e, bir şekilde e, bir yön bulmaya çalışıyor piyasa. O yüzden yirmi iki seviyesinin e, biraz üzerine biraz altında hareketler e, görüldüğü gibi gözleniyor. Şu anda da bir yirmi bir yetmiş altı seviyesinde. Evet, bir yirmi iki dün kırıldı mı derseniz test edildi fakat kırılamadan geri geldi. Yavaş yavaş hareketli ortalamamızı da görüyorsunuz, şu şekilde geliyor ve e, bugün için kırılma seviyemizi bir nokta yirmi bir yirmi sekize çıkarttık. E, yirmi, yirmi bir on beşten yirmi bir on sekize çıkarttık. Hatta belki bu birkaç, daha doğrusu akşam saatlerine doğru, e, yirmi bir kırk yediye doğru da ulaşabilir. O yüzden yirmi bir yirmi yedi yirmi bir kırk yedi aralığı bugün için kritik. Bu seviye üzerinde kalmayı başarabilirse yeniden yukarı hareketle beraber yirmi iki sıfır yedi, yirmi iki otuz yedi, bir nokta yirmi iki altmış sekiz dirençleri test edilebilir. Arkasından da yirmi iki, yirmi iki altmış sekiz üzerine bir yirmi üçlere doğru da yeni bir tepki söz konusu olabilir. Peki, e, bahsettiğimiz aralık yirmi bir kırk yedi yirmi bir yirmi yedi aralığı aşağı kırılırsa ne olacak? E, muhtemelen bir yirmi bir, bir yirmi seksen beş ve bir yirmi elli dört seviyelerine doğru da geri çekilme izleyebiliriz. Burada da yirmi seksen beş civarları yine kritik destekler konumunda. Bunu da belirtelim. Evet, sterlin dolar için bir kırk bir üzeri yukarı hareket beklentimiz vardı. Dünkü sinyalde de, daha doğrusu dün ver, bunun sinyalini vermiştik. Şu bölgede üzerinde kalması durumunda e, çalışırsa eğer yukarı hareket bekliyoruz. Dün bakın tam şuradaki bardaydık. Şu bardaydık değil mi? Bakın saat sekiz on iki barı burası. Dünkü barımız.
Yapmış olduğumuz analiz şu bardaydı. E, o barın kapanışı zaten saat on iki itibariyle burası oldu. Arkasından da beklediğimiz çıkış gerçekleşti. Hedefimiz kırk iki yirmi bir seviyesiydi. E, neredeyse ulaştık değerli dostlar. E, kırk iki on dokuz ya da yirmi yaptı az önce. Ardından hafiften az önce dediğim gece saatlerinde, e, yirmi yirmi iki yirmi yirmi dört arasındaki barda gece kapanışa yakın. Ardından bir geri çekilme var. Özetle bir kırk iki e, artık otuzlara bakacağız. Üzerine çıkarsak hareket yukarı doğru devam. Olmazsa bir kırk iki otuz altında geri çekilme bekleyeceğiz. kırk bir altmış ve kırk bir seviyesine doğru. Bir kırk bire gelirsek de bir kırk bir kırılmadan tekrar yönümüzü yukarı çevireceğiz. Burada da yine kırk bir altmış ve kırk iki yirmi hedef olacak. Ee, bir kırk bir seviyesinin altına inersek de bir kırk altmış altı ve bir kırk otuz sekiz destekleri karşımıza çıkar. Umarım sterlin dolar analizini net olarak anlatabilmişimdir. Çünkü gerçekten net ve güzel bir görüntüsü var hala. Evet, altın. Altın tarafında bin sekiz yüz doksan kritik destek demiştik dün. Üzerinde yukarı, altında aşağı dedik. Fark ettiyseniz bir mücadele var. bin sekiz yüz doksan kırılacak mı kırılmayacak mı buna bakacaklar. Ee, şu an itibariyle kırılmak, daha doğrusu daha henüz net bir kırılım gerçekleşmedi. O yüzden kırıldı diyemeyiz. Biz hala da zaten üzerindeyiz. bin sekiz yüz doksan nokta altmış seviyesi. Ee, kırılamazsak tekrar bin dokuz yüz bin dokuz yüz altı hedef olur. bin dokuz yüz altının da hatta üzerinde bin dokuz yüz yirmi bire kadar hareketin devamı söz konusu olabilir. Ee, ancak bin sekiz yüz doksan aşağı yönlü kırılması durumunda bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz altmışlara doğru geri çekilme, e, söz konusu olabilir değerli dostlar. Evet, D A X tarafındayız. on beş bin beş yüz seviyesinin hemen altındayız hala. Ee, o yüzden net olarak burada, e, bir hareketin ne yöne doğru gideceği konusunda kendisi çok net bir karar vermemiş gibi gözüküyor hala. O yüzden gün içerisindeki hareketlere bakacağız. Ee, on beş bin beş yüz altında tutunmaya devam ederse şu şekilde olduğu gibi on beş bin, on beş bin üç yüz yetmiş sekiz, arkasından on beş bin üç yüz on iki ve on beş bin yüz elli beş seviyesi de hedef olarak kullanılabilir. Ancak on beş, on, on beş bin beş yüz yukarı kırılır, kırılırsa da on beş bin altı yüz yirmi beş ve on beş bin yedi yüz seksen hedef konumuna gelecektir. Dolar Türk Lirası yukarı hareket beklentimizi korumaya devam ediyoruz. Şu bölge trend çizgimizde biliyorsunuz. Buranın üzerine yukarı hareket bekliyorduk. Ee, sekiz kırk üç, sekiz kırk beş, sekiz kırk dokuz altmış hepsine ulaştık. Şu anda sekiz elli dört elli seviyesindeki direncimize de ulaşmış bulunuyoruz değerli dostlar. Ee, maalesef ki tabii ki ama, e, buranın da üzeri sekiz elli dört üzerinde sekiz elli dokuz kırk ve sekiz altmış dört yirmi beş seviyeleri, arkasından da sekiz altmış dokuz on beş seviyeleri hedef olarak gün içerisinde kullanılabilir.
Olası geri çekilmelerde ise özellikle e, sekiz otuz dokuz seksen dört desteğinin kırılmasıyla yeni bir aşağı dalganın da başlayabileceğini söyleyebiliriz. Peki Borsa İstanbul tarafında ne vardı dün? Borsa İstanbul tarafında fark ettiyseniz zaten yukarıda bir direnç noktamız vardı. Bu direnç noktamıza geldik, değdi, değdi, değdi. Arkasından bir sert bir geri çekilme. Son iki gün birazcık toparlanmaya çalışsa da ardından kap-, dün kapanışa doğru gene bir geri çekilme var. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden, e, hani şu anda net olarak yukarı hareketin başlaması için on dört bin dört yüz altmış sekiz seviyesinin üzerinde kalması şart. Bunu başarabilirse, e, bin beş yüz ve üzerine doğru tepkiler başlayabilir. Hmm, peki olası aşağı hareketlerde yani bin dört yüz altmış sekiz seviyesinin altında tutunmaya devam edersek ve özellikle bin üç yüz doksan seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa ne olacak? Bu durumda da bin üç yüz yetmiş beş, bin üç yüz elli dokuz, bin üç yüz kırk üç ve bin üç yüz on iki şuradaki destekler yine karşımıza çıkacak değerli dostlar. Ethereum tarafındayız. Ethereum tarafı için bir aşağı hareket söz konusu. iki bin beş yüz desteğini hala üzerinde tutunmaya devam ediyoruz. Yukarıda üç bin yüz yirmi beş ile iki bin dokuz yüz elli seviyesinde bir direnç aralığımız var. Bu aralık altında iki bin beş yüz, e, buranın da altında iki bin yüz seksen yedi ve bin sekiz yüz yetmiş beş destekleri karşımıza çıkar. E, ama bu seviyenin de altına doğru iner mi? Şu an için, e, böyle bir senaryomuz, e, gözükmüyor ama inerse de yeni hedefler belirleriz tabii ki. Olası yani iki bin beş yüz üzerinde tutunmayı başarırsa da az önce bahsetmiş olduğumuz bu direnç aralığına doğru bir tepki ve üç bin yüz yirmi beşin kırılmasıyla da, e, üç bin iki yüz yetmiş ve üç bin dört yüz otuz seviyeleri hedef olur. Evet, Bitcoin'e geldik. Bitcoin için nedir görünüm? Fark ettiyseniz, e, son yaşanan geri çekilme sonrası yukarı hareket, bir daha yukarı hareket, bir daha yukarı hareket, dört bin altı yüz, şey kırk bin altı yüzde takılmış durumda. Arkasından geri geliyoruz. E, otuz beş bin dokuz yüz kırk seviyesi aşağı yönlü eğer kırılırsa otuz dört bin üç yüz yetmiş beş, otuz iki bin sekiz yüz on iki ve otuz bir bin iki yüz elli destekleri karşımıza çıkar. Olası yukarı hareketlerde ise özellikle kırk bin altı yüz yirmi beş yukarı kırılırsa ana direnç, bakın burası bir ara dirençtir. kırk iki bin yüz seksen yedi ara direnç, kırk üç bin yedi yüz elli ana dirençtir değerli dostlar. Buraya doğru yukarı hareketler gözlemeye devam edebiliriz. Peki şimdilik benden bu kadar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum ve, ee, bol kazançlar. Hoşça kalın.